Onur, balkonda kiraz yemek ister misin? Al bakalım, afiyet olsun. Ben de alabilir miyim bir tane? Bir tane ya, bir tane. Vallahi bu sefer alacağım. Bir tane aldım, bir tane. Tamam, yedim. Teşekkür ederim. Onur balkonda kiraz yiyor.
Şimdi sana sütlaç aldım. Eve gidelim. Sana da 3 tane en sevdiğim bir şey aldım. Hadi gel göstereyim. Hadi gel gel. Söndür onu, pili bitmesin. Ay düştüm. Onur düştüm. Zile basalım. Anne de hasta olmuş. Siz arabaya da mı bindiniz? Biz geldik hayatım. Onur'a 3 tane sürprizim var, onu göstermek istiyorum. Sen gördün mü?
Bana bir tane aldın ama.
Sana mı? Bekleyin. Bu tarafa geçin. Geç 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 geç. Onur, bu birinci sürprizim. Onur, bu ikinci sürprizim. Ne oldu? Onur, bu üçüncü sürprizim. Bu olur mu? Bu da senin. Oo, Devran otobüse bindin. Onur sen de otobüse bindin. Otur şimdi, otur otur. Araba gidiyor, otobüs gidiyor. Onur otur. Otur oğlum oradan, kalkma, tamam mı? Gidiyoruz.